Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere PUBG Mobile emülatörde kısa yol tuşlarını göstereceğim. Yani düşman görüldü ve malzemeleri bende tuşlarını göstereceğim. Nasıl kısadan atanır, hassasiyet ayarlarını, ayrıyeten grafik ayarlarından biraz bahsedeceğim. Bahsetmeden önce lütfen kanalıma abone olursanız, videoyu beğenirseniz emeğimin karşılığını vermiş olursunuz. Çok teşekkür ederim. Hemen videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, öncelikle bahsetmem gereken şey grafik ayarları. Buradan hemen 3 çizgiye geliyoruz. Ayarlar bölümüne giriyoruz. Buradan açılan sayfada temel bölümünde hiçbir şey yapmıyorsunuz. Motor kısmına gelip buradan OpenGL artıyı seçip buradan 3 tiki işaretleyip dahili ekran kartına öncelik tanıyı işaretlemiyorsunuz. Düzgünleştir ultra'da olacak. Hafıza 8192 MB, işlemci 8, çözünürlük 1920 ve 1080 seçeneği varsa sizde onu işaretleyin. Yoksa yani bu monitörünüzden kaynaklıdır. Yoksa eğer hangisi yüksekse, en fazlaysa onu işaretleyin. DPI 480, diğerleri zaten sizin kullandığınız hoparlör veya kulaklık mikrofonu olacaktır. Oyun kısmına geliyoruz. Burada Ultra HD 2K yapıyorsunuz. İsterseniz HD 1080'de yapabilirsiniz. Biraz da bilgisayarınızın özelliklerine bağlı. Ben Ultra HD'de kullanıyorum 2K'da. Görüntü kalitesi HD'de kalsın. FPS 90 olacak. Eğer sizde 90 seçeneği yoksa Game Loop'u silip bilgisayarınızdan kaldırıp tekrardan yüklemeniz gerekecek. O şekilde gelebilir. Burayı kaydedip hemen oyun içi ayarlara geçiyoruz. Evet arkadaşlar, oyun içi ayarlardan da kısaca bahsediyorum size. Buradan ayarlar kısmına giriyorsunuz. Grafiklere geçmeden önce kısacık bir şey söyleyeyim. Dikiz ateş modunu isteyen olursa hemen buradan açıp kapatabilir. O QE olayından bahsediyorum. Scope hızlı açmak istiyorsanız buradan da onu basılı tut yapabilirsiniz. Dokun yaparsanız scope'u açıp kalır. Yani onlarda biraz böyle 1-2 saniye falan gecikmeler oluyor. Tabi onu fark eden var, etmeyen var. Şimdi grafiklere geçiyoruz. Grafikleri de burada HD'de de kullanabilirsiniz. HDR'da da kullanabilirsiniz. Dengeli veya akıcı da yapabilirsiniz. O size kalmış. Yani ben video kaydı aldığım için HD'de kullanıyorum. Ama bu kare hızı mutlaka ve mutlaka aşırıda olacak. Aşırıda olması daha garanti sonuç veriyor ve çok daha fazla görüntü kalitesini değiştiriyor. Bu kısım da size kalmış gene. Yani size bağlı bir nevi. Düzgünleştirmeyi ben kapalı tutuyorum çünkü açtığımda çimler saçma sapan bir hal alıyor. Artık bug'ı mıdır yoksa bende mi oluyor, başkasında mı oluyor? Herkeste mi var bilmiyorum. Onun dışında gölgeler açık, grafikleri otomatik ayarla falan, onlar açık kalıyor sizde. Hassasiyet ayarlarına gelecek olursam ben çok düşük kullanıyorum hassasiyet ayarlarını. Çünkü sprey atarken veya mouse'u kullanırken daha rahat oluyor. Daha rahat hissettiğim için bu şekilde yapıyorum. Gördüğünüz gibi biraz tutuyorum ekranda. İsterseniz siz de bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Üçüncü şahıs. Yani genellikle %7, %4 falan, daha üstüne çıkmıyorum. Çok fazla hassasiyet ayarını yükselttiğimde Mouse'u çekerkenden sağa sola dönmeye başlıyor. Bu benim için zor. Tabi böyle oynayan arkadaşım var. Evet, bu da o şekilde. Bununla ilgili size bir video sunacağım. Hemen bahsettiğim olay şu arkadaşlar. Atıyorum geriye tam tur döneceğimde şu şekilde değil de böyle yapmak zorunda kalıyorum. Ki mouse hassasiyeti düşük olduğu için ancak da tam tur dönüyorum. Tabi sprey atmada falan basit oluyor. Şimdi geldik asıl meseleye. Düşman görüldüğü kısa yoldan nasıl atabiliriz? Şimdi ben yaptığım için tekrardan sıfırlayıp göstereceğim arkadaşlar. Dikkatlice izleyin. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle buradan ayarlara geliyoruz. Daha sonra kontroller, buradan özelleştire tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bu sayfa önümüze açıldıktan sonra F11 yapıp ekranı küçültüyoruz. Buradan tuş atamaya geliyoruz. Bende yapılı olduğu için şu an bu şekilde gözüküyor. Hemen sıfırlıyorum size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıfırladık. Sıfırladıktan sonra hoparlör ve mikrofonun üstünde bulunan T ve Y tuşlarını bu çarpı işaretinden kaldırıyoruz. Buradaki F3 ve F2 tuşları var. Bunun birini aşağıya çekiyoruz. Buna T tuşunu atıyoruz. Buna Y tuşunu atıyoruz ve bu T'yi tekrardan Y'nin üstüne getirip kaydede basıyoruz. Kaydede bastıktan sonra bu bölümden çıkıyoruz arkadaşlar. Burada herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Ve şimdi arenada bir takım maçına girelim. Göstereyim nasıl olduğunu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradan T tuşuna basınca düşman görüldüğü atıyor.
Team match, let's go.
Silahı da bırakayım. Buraya
The blue team has scored for the first time!
da gelip silahı yere bıraktığımda gördüğünüz gibi malzemeleri ben de sağ köşede görüyorsunuz. Aynı şekilde düşman görüldüğü de rahatlıkla atabiliyorsunuz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Lütfen kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.